Sivrisinek.
Merhaba arkadaşlar, ben Sivri. Sinek yani, Sivrisinek.
Hayır.
Dediğinizi duyuyorum. Korkmayın canım, sadece tanışmak maksadım. Önce ben başlayayım, sonra siz, olur mu? Biliyorum, tatlı tatlı kaşındırmak dışında pek tatlı anımız yok sizlerle. Bu da benim özelliğim. Rabbimiz böyle yaratmış. Biliyor musunuz? Sadece dişi sivrisineklerin kana ihtiyacı vardır. Yumurtalarımızı olgunlaştırmak için kandaki proteinleri kullanıyoruz. otuz metre uzaktan avımızın yerini tespit edebiliyoruz. Karbondioksite karşı hassasız ve çevremizdeki varlıklarda, nesnelerdeki binde bir ısı değişikliğini hemen anlarız. Bu özelliğimiz sayesinde yatakta açıkta kalan tek parmağınızı bile tespit edebiliriz. Hem de karanlıkta.
Karanlıkta mı? Ama nasıl?
Nasıl mı? Rabbimiz bize kızılötesi görüş organları vermiş. Onunla. Bacaklarımdan salgıladığım özel sıvıyla her yüzeye konabilirim. Geceleri rahatsızlık veriyorum, biliyorum. Çünkü saniyede beş yüz defa kanat çırpıyorum. Deriye konuyor, hortumumdaki altı bıçaklı çatalı kullanarak damarı buluyorum. Bu arada sizi uyandırmamak için, şaka şaka, kanın pıhtılaşmasını önlemek için bir salgıyla o bölgeyi uyuşturuyorum. Üzgünüm, bu yüzden biraz kaşıntı yapıyorum.
Bütün bunları neden mi yapıyorum? Bunca bilgiyi nasıl mı biliyorum?
Cevabını siz de biliyorsunuz. Allah bildiriyor. İnkar edenler ise Allah bu örnekle neyi amaçlamış derler. Oysa Allah bununla birçoğunu saptırır, birçoğunu da hidayete erdirir. Ancak o fasıklardan başkasını saptırmaz. Bakara suresi yirmi altıncı ayet. İşte böyle arkadaşlar. Rabbimiz beni de ibret alasınız diye yarattı. Siz yine de benimle karşılaşmamak için yazın camlarınıza tel taktırmak isterseniz bunu anlayışla karşılarım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.